Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak. Bu heyecan EA TV'de. Chobani Stadyumu'ndan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Yağmur altında oynanacak bu keyifli mücadeleyi hep İlk düdük geldi. Keyifli seyirler diliyorum. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Hücum bölgesinde hiç acele etmeden paslaşıyorlar.
Bakalım bir boşluk bulabilecekler mi?
Anderson Talisca! Ve bu top kaleciye takılıyor.
Kısa mesafeli kullanmayı tercih ediyor. Kerem Aktürkoğlu kaleye vurdu. Kaleci topu elleriyle kontrol ediyor. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Kaleye vurma şansı sürüyor. Ve kaleci kalesinde devleşiyor. Mutlak golü önlüyor.
Gerçekten tüm tebrikleri hak etti. Çok iyi bir kurtarış.
Ceza sahasına doğru kullandı. Kullanılan kornerde savunma dikkatli bir şekilde topu karşılamayı başarıyor.
Kale arkası tribününe sağlık görevlilerinin yönlendirilmesi rica olunur. Teşekkürler.
İsmail Yüksek. Guendouzi. İsmail Yüksek. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu içeride tehlike yaratma çabasında. Kaleci bu topu kolayca kontrol ediyor. Şimdi paslaşarak baskıyı artırmak istiyorlar. Durum berabere. Çerçeveyi bulabilecek mi? Kurtarış sonrası top oyunda. Topu tehlikeli bölgenin dışına gönderiyor.
Riske girmek istemedi ve bana sorarsan
Kontratak fırsatı yakaladılar. Tehlike sürüyor. Çok net bir pozisyonu kaçırdı. Maçın ilk golünü atabilirdi.
gayet uygun bir pozisyonda bu golü nasıl kaçırdı anlamadım.
Oğulcan Ülgün. Oğulcan Ülgün. Rakibine izin vermedi ve topu taca gönderdi. Kenarda bir boşluk gördü. Rakibin topuna izin vermiyor. Oğulcan Ülgün. Kötü bir şut yandan dışarı. Kaleye çok uzak kaldı. Ve hakem Chobani Stadyumunda ilk yarıyı bitiriyor. Chobani Stadyumunda hakem ikinci yarının ilk düdüğünü çalıyor. Kerem Aktürkoğlu kanattaki boş alanı fark etti. İsmail Yüksek. Topu söktü aldı. Bir hamleyle topu taca gönderiyor. Levent Mercan. İsmail Yüksek. Levent Mercan. Bu pası keserek çok büyük bir tehlike önledi.
Etkili savunma tehlikeyi sezdi ve anında araya girdi.
Aradaki boşluğu düşündü. Nefis ara pasıyla buluştu.
Mutlak fırsatı kaçırdı. Sert vurdu ama bu top kaleyi bulmadı.
Sadece sert vurmak yerine daha soğukkanlı olsa belki de golü atacaktı.
Gol kamerasından bir kez daha baktığımızda topun çizgiyi geçmediğini rahatlıkla görüyoruz.
Kerem Aktürkoğlu. Oosterwolde. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu topu kontrol ediyor. Ceza sahasına gönderiyor. Kaleye pek yakın değildi. Kafa vuruşunda top yandan çıktı. Acaba bu topu indirse daha mı iyi olurdu? Mücadelede normal sürenin son 30 dakikasına giriyoruz. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. Kritik bir pas gönderiyor. Bir hamleyle topu kornere gönderiyor. Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi. Korneri uzun kullanıyor. Ve topu riskli bir noktaya uzaklaştırıyor. Fred. Topun hedefinde Anderson Talisca. Müthiş bir fırsatı kaçırdı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 5 numara
Takımını 1-0 öne geçirebilirdi.
Tam aradıkları pozisyon buydu ama değerlendiremedi.
İsmail. Oyuna giren oyuncu 8 numara N'Golo Kante.
Bu pası kesmeyi başardı. Ve maçın normal süresinin bitmesine son 20 dakika. Bu müdahale sonrası top taca çıkıyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 24 numara Oosterwolde.
Bugün kesinlikle onun günü değildi. Hocası artık oyundan almaya karar verdi.
Oyuna dahil olan 11 numara Edson Alvarez.
Levent Mercan. Kante. Anderson Talisca. Marco Asensio. Rakip yarı sahada garanti paslarla oyun kuruyorlar. Niang. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Edson Alvarez. Anderson Talisca. Skriniar. Edson Alvarez. Yoğun bir baskıyla rakiplerini top kaybına zorluyorlar. Normal sürenin bitmesine 5 dakika kaldı. Eşitlik sürüyor. Maçın sonlarına doğru rakip kaleye yükleniyorlar ve atacakları bir gol galibiyeti getirebilir.
Gençler Birliği'nde bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 22 numara Conte.
Ve hakem oyuncu değişikliğini işaret ediyor.
Oyuna giren 53 numara Vareşanovic.
Ve şimdi topun kontrolünü kaybettiler. Nelson Semedo. İyi bir müdahale. Ve dördüncü hakem tabelayı gösterdi. En az 2 duraklama dakikası oynanacak. Ve bu düdük 90 dakikayı bitiriyor. Takımlar arasında beraberlik var.